Arkadaşlar.
Haydi o zaman.
Enerjisi başka.
Bence de başka. Hadi. Haydi gel bizimle kay. Oturup Erciyes'in bol karlarında kayalım birlikte. Oradaki sevgililer uzanıp birazcık surat ister burası ya biraz. Allah kaza bela göstermesin. Woo! Woohoo! Bu ne ya? Bu ne ya? Şükür edilir, hamd edilir. Allah Allah! Woohoo! Vallahi hamd, şükür Mevla'ya. Mevla'ya bu nasıl bir güzelliktir, bu nasıl bir keyiftir, bu nasıl bir güzergahtır ya. Allah Allah! Woo! O zaman beşle bin secdede varsa taşım diyor ya. Hadi bakalım. Hadi reis. Woo! Hadi Yasin. La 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 la. Aşağı doğru biraz sulanıyor mu ne kadar? Ee, Erciyes bura dostlar. Hava ısındı mıydı? Her yer birazcık böyle yapar. Haydi ekip. Bravo Ziya abi.
Evet.
Evet.
Biraz derede.
Hadi Ziya'cığım. Haydi Ziya'cığım. Koçum benim. Koçum benim Anadolu. Sevilir mi senden gayrı? Hadi reis. Allah Allah, iki bin gibi düştü ya. iki bin gibi düştü ya. Ah. Oo. Oo. Oo.
Bu gördüğünüz parkur. Onun solundan geçmek zorundayız.